Merhaba London YouTube. Demolarda bu sefer de Small Saga diye bir tane oyuna bakıyoruz. Ve önce bir dakika sesini kısabiliyorsam birazcık sesini kısacağım. Çok fazla çünkü. Şöyle 50-60 civarı bence güzel olur. Tamam herhalde. Hadi oyuna bir başlayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu arada garip bir şekilde tam, gerçi az önce ayarlarda var mıydı bilmiyorum ama tam ekran değil yani şu anda. Birazcık garip duruyor. Belki altta bir şeyleri falan göremiyor da olabilirim. Bilemedim. Ortada küçük bir şey duruyor sadece. Her neyse, bunlar çıkışında ayarlanabilecek şeyler, o yüzden bir şey de demiyorum. Şimdilik çizim tarzı ilginç duruyor. Kendisi mi yürüyor? Ben mi yürütüyorum? Yok, kendisi yürüyor galiba. Gel buraya diyor, hadi. Elimden gelen en iyisini yapıyorum diyor. Ama senin ayakların benimkinin iki katı. Sen niye önden gitmiyorsun falan filan dedi işte. Her neyse. Hadi git o zaman. Babamın mektubuna göre diyor, sadece şu okları takip etmeliyiz diyor. O da yemeğe çıkacakmış işte. Bunu yapabiliriz falan dedi. Arkamda kal dedi ve hadi gidelim. Şimdi tamam. X ile koşuyormuşuz. C ile menüyü açıyormuşuz. Şöyle koşalım o zaman. Şimdi burada hazine var da. Hazine ne alaka? Ne garip bir köprü diyor. Falan filanlar falan filanlar. Ya altı üstü şuradan geçmeyecek miyiz ya? Tamam. Bu arada yani yönler birazcık garip. İki tuşa basarak hareket etmek sadece. Bu arada az önce ben bu tuşla, ha pardon bu tuştaymış. Koşmuyor muydum? Yani ben bunu nasıl ayarlayacağım böyle ya? Ha, hazineye geliyormuşuz. Peanut bulmuşuz. Besleyiciymiş. İyi hadi gidelim diyor. Hala bir şeyler var diyor. Bunları şöyle menüden takabilirsin mi? Ne diyor? Bu arada demo oyunlarına ilk defa geldiyseniz yani bu oyunda pek zannetmiyorum ama şimdilik Yani genel olarak oyunlara böyle bakıyoruz. Siz de eğer beğendiyseniz yazın, hani devamının falan gelmesini istiyorsanız tabii oyun çıktığında gelebilir de. Onun dışında başka önerdiğiniz falan oyunlar varsa yazabilirsiniz falan filan işte. Ve genel olarak bizim formatımızda olmuyor bunlar. Yani daha kısa, daha uzun falan filan sürebiliyor. Ne kadar beğendiğime bağlı aslında birazcık. Tabii beğenmediysem zaten size gelmemiş oluyor bu video. Orası ayrı. Ama şimdilik ilginç duruyor, bilemedim. Tabii sadece çizim olarak ilginç durması onu yeterli bir oyun yapmıyor yani. Bir bakalım oynanışı nasılmış. Falanlar filanlar. Tamam, birimiz okçu, birimiz kılıççıymış. Mega shot yapabilirmişiz. Enerji harcıyor ama bu. Yani hala gitmedi mi? Her turda da bir enerji alıyoruz. Tamam, pekala. Şöyle yani şimdi mega shot yapabiliriz ona. Yani savaş tarzı ilginç de bu benim birazcık oyun oynamamamdan da kaynaklı olabilir. Yani daha önce görmemiştim böyle ama sanki Pokemon'da olması lazım gibi. Pokemon'un yenilerinde ama. Sanki böyle bir oynanış tarzı vardı, bilmiyorum. Belki de Final Fantasy'de falan vardır. Falanlar filanlar. Hadi bir oynanışa geçelim, devam. Yani sadece bu olacaksa pek bir yere gidemeyeceğiz gibi. Bu arada yanda savaşlar falan oluyor. Burada o garip S harfi var. Yani gerçekten hareket etmesi birazcık zor bu açıdan. Shrine bulmuşuz. Wow wow diyor. Cooper falanmış. Ha, burada save'leyebiliyormuşuz. Ne güzel. Ne güzel. Demo oyunlarda genelde save sistemi falan olmuyor ama bunda yapmışlar. Yani bunları tutturmak birazcık zor işte, neyse. Biz okları takip ederek ulaşmaya çalışalım. Ya yine mi siz? Şefleri de gelmiş bu sefer. Neyse, selam şefleri. Küçük fareler diyor bize. Yavru fareler diyor. Haklı şimdi. Lan İsviçre çakısı çıkardı ya.
Hadi bakalım. Ha, sadece boss'a karşı savaşıyoruz. Yani niyeyse bu oyun daha fazla sürmeyecekmiş gibi hissettim ama bunun nedeni yani benim oynamayı bırakmam falan değil. Sanki bu boss savaşı sonmuş gibi geldi bana. Ama bir bakalım. Bu mudur yani? Şöyle bir tane de mega shot da vuralım da. Yani defans yapma mekaniği de var da. Bilemedim. Şimdi mega shot yapamıyoruz zaten. Anlaşılan birazdan patlıyoruz. Hadi bakalım. Tabii şimdi gitmezse diyecektim. Gitti bile. Level up da almışız. Falan filan, bunları yine geçiyorum. Cennet falan varmış. Muhtemelen ileride işte bir şeyler var. Suya mı düşecek bir de? Güzel güzel. Elveda dedik ona. Peki onun çakısını alabilecek miyiz acaba? Çakısı hoş duruyor yani. Gerçi biz de şövalyeyiz yani, ne yapalım. Treasure map falan bulmuşuz. Burada da muhtemelen demonun bittiğini söylüyor diyecektim. Bitmemiş daha galiba. Galiba bitmiştir diyecektim. Yok, hala devam ediyoruz. Çizimler de ilginç hala. Heaven dediği de yani dükkanmış. Dükkana geldik. İlginç bir cennet. Wow. Güzel değil mi diyor. Falanlar filanlar işte. Burada bir sürü yemek var diyor. Tohumlar sıkıcı falan diyor. Bunlar bak neler neler var diyor.
Ben de birbirimize bakıyoruz öyle durduk zannettim. Yani geri de gidebilirmişiz, ilerleyebilirmişiz. Patatesler falan diyor. Hedefine odaklan diyor o da. Koşalım hadi. Ha, tuzaklar. Bunlara kesinlikle dokunma diyor. Babam söylemişti zaten diyor. Ya tamam da ben göremiyorum ki yani. Falanlar filanlar. Hadi alalım da gidelim diyor. İşte buradalar falan dedi. Güzel. Bunu da aldık. İyi, buradan tutacak mıyız? Hadi yapalım o zaman. Şimdi şöyle bir sorun var ki biz böyle yolumuza devam edersek tuzaklara takılacağız. Farkında mısın? Ya hadi gidelim o zaman da. Ya duman altında kalıyoruz. Yani <laughs> ne yapıyorsun yani? Yanıyoruz galiba şu anda. Ve bu bizle alakalı değil gibi. Artık bir salsak mı şunu? Aha. Aha. Ya insan bu. Ve bu muhtemelen fareleri öldürecek tarzda bir insan. Sanki pest kontrol gibi duruyor ama gerçi onların böcekler için olması lazım. Koş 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 diyor. Ve burada tuzaklar var. Yahu dur. Aha yakalandık. Aha yakalandık. Ya kaç. Aha kuyruğumuz gitti. Kuyruğumuz gitti. Kes kuyruğu, kes kuyruğu. Yahu kuyruğu kes. Ya adam geldi. Bari sen git Lance. Kılıcı bana ver de. Anca bu kadar oluyor işte.
Aa, nereye gideceğiz? Lance kaç, kurtar kendini. Şu kılıcı da bana ver kaçarken. Ya kendini kurban mı ediyorsun bir de? Manyak. Deli lan bu. Ya sen delisin deli. Hayda. <laughs> Neler oluyor? Bir mega shot atalım hadi. Sarı Tanrı'ymış ismi. Aldırmadı bile. Sıfır mı? Bir tane daha mega shot atalım bari. Merhabalar. Bir tane daha vursam şöyle pık diye. Bir de sıfır vuruyorum. Harika. Aha öldük. 105 damage mı? 683 damage mı? Lan sen manyak mısın yani? Fareyi neden elinle sıkıyorsun? Deli. Kes şu kuyruğu artık, kes. Bu da saldırıyor. Al. Al. Artık kesemeyeceksin de. 4 damage verdik kendimize. Kes artık be şunu. Çıktık çıktık. Bak işte Lance aptalı yüzünden şu anda böyle oldu. O da patladı zaten. Beyni çıktı dışarıya. Biz gidelim bari. Ne yapalım? Ama intikamımızı alacağız. Kaç kaç kaç. Kaç fare kaç yazıyor arkada da. Evet, böylelikle muhtemelen demonun da sonuna gelmiş olduk. Yo, hala devam ediyoruz. Garip. Yaz ayı gelmiş. Bakalım yazın neler dönüyor diyecektim de. Sanki.
Biz miyiz acaba? Wow. Çakımla birlikte gelmişim. Çakı önemli. Burada gizli bir oda var gibi. De gizli değilmiş ama neyse. Burada bir kedi izi var. Hayda. Buraya gelmemeliysin fare. Sadece geçiyorum diyor. İzin ver diyor. Ben diyor avcıyım ve sen de avsın. Sen kaçarsın ben de yakalarım. Bu doğanın kanunu falan dedi. Anlaşılan seni keseceğiz işte. Tanrı'nın silahına mı sahip diyor. Bir fare. Göster o zaman bana gücünü diyor. Hadi o zaman sana bir rage atalım. Berserk moduna geçtik. Ve bizi kesti. Etkileyici falan filan. Büyücü fare mi? Bir fare mi? Aa, fare şövalyesi. Aslan, pardon kaplanla savaşıyor. <laughs> Atıldık yani dışarı. Bu silah çok ağır diyor. Nasıl olur da bir fare şövalyesi böyle bir şey sallayabilir? Oo, ölmemişsin. Ayaklarının üzerinde duruyorsun diyor. Canın acıdı mı? Bana, ona dokunma. İyiyim. Diyor. Neyse ona karşı savaştığını gördüm diyor. Bu gördüğüm en harika şeydi. Falan filan. Sen mi beni buraya taşıdın diyor. Burası da nere? Falan filan. Evet yine bir yere geldik. Cranbale falan diye. Aşağılara kazılmış bilmem neresi işte.
Hoş geldin falan filan diyor işte. Bizi bir yere götüreceksin. Sal da gidelim. Hadi seni takip edeyim neyse. Uğraşmayacağım başkalarıyla. Muhtemelen demodayız zaten. İzin de vermez. Kirpi mi var orada ya? Falanlar filanlar falan filanlar. İsmin neydi diyor. İsmin buydu diyor. Falan filan. Bunda bir tanrı silahı var falan. Çok kaba birisi diyor. Falan filan falan filan falan da filan. İlginç. Sarı tanrı falan yine bahsediyorlar. Git o zaman burada diyor. O da gitti. Senin başka sözün var mı? Falan filan. Ağlıyor musun falan diyor. Bu arada ama bence bu kadar süre yeterli olabilir ya bunun için. Çünkü demodur bu, demodur bu. Demodur, demodur, demodur bu. Son az önce yani başlangıçta neredeyse söylediklerimi bir yeniden tekrarlayayım ve bunu da bitirelim yani. Hatta şöyle durabiliyorsak ki durabiliyormuşuz. Yani eğer bu seriyi yani bu oyunu beğendiyseniz yorumlara falan yazabilirseniz, devamının gelmesini falan istiyorsanız tabii bunun öncelikle oyunun çıkması lazım bunu yapabilmek için. Onun dışında başka öneriniz falan varsa onları yazabilirsiniz ve aynı zamanda beğendiyseniz beğenin, abone olun. Başka demolara da bakacağız. Hadi görüşürüz.